Sağa baktım kahpeler, sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel, burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler, sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel, burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler, sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel, burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler, sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel, burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler, sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel, burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler, sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel, burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler, sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel, burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler, sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel, burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler, sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel, burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler, sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel, burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler, sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel, burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler, sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel, burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler, sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel, burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler, sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel, burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler, sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel, burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler, sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel, burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler, sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel, burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler, sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel, burada herkes müptezel, Aykün mü? Baktım kahpeler, sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel, burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler, sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel, burada herkes Baktım kahpeler, sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel, burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler, sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel, burada herkes müptezel, Aykün mü dayı?
Baktım kahpeler sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel burada herkes Baktım kahpeler sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel burada herkes müptezel, ay. Baktım kahpeler sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel burada herkes müptezel, Aykün mü dayı? Baktım kahpeler sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel burada herkes müptezel, Aykün mü dayı?